Hellcat.
Bayılıyorum. Yavrum baban nereli? Neden bu kışın gözün temeli? Sana neler demeli ay seni çıtır çıtır ye.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri buradan köye.
Beyefendi ne işiniz var yine burada?
Bir dakika ya. Senin ne işin var? Bir saniye. Senin ne işin var burada?
Ne demek ne işin var?
Sen yılan! Sen bu kızların hayatını mı çık? Ananın yanına dur çık! Ananın yanına dur çık!
Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyimsin, sığdıramam sayfalara. Yaz yaz, kalemim tükenir. Maşallah diyelim, nazarlar değmesin. İlan ettim, bu kalbin sahibi de sensin. Maşallah diyelim, nazar.
Ay çok az kaldı. Kuzey Yıldızı İlk Aşk 3 saat sonra Show TV'de. Hadi gelin, bekliyoruz.
Go, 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 go. Aslanlar gibi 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 gibi.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara, sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim, ceplerim dolu para yaşama.
Ben Mine. Dayak yemeyi severim. Ben sevmem. Aa. Hayır. Ne oldu ki? Derken kül kedisi oldu. Kollarım koptu. Ne haber? Allah Allah. Ne dedi bize? Ay galiba çiçek dedi. İşte ne manzarasıymış bu? Boğaz manzarası.
Küçük para elde koydum onu kenara. Neler için düştük yollara bize baba. Hey, neler için düştük yollara bize baba.
Benim yoldan ayrılmış, tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, ötekine kandım, verdiğin sözü sattım. Seni affetmeyecektim ama o gözlerin var ya.
Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana. Oluyor mu buralar duman duman, baba taramadı kural kural, arabada çalışmadı kural. Oluyor mu buralar duman duman, baba. Beyler yoldan ayrılmış, tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, ötekine kandım, verdiğim sözü sattım. Seni affet.